Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir örgü modelinin yapım aşamalarını birlikte yapacağız. Bugünkü modelimizi şöyle güzel bir ipimizde Nako Süper İnci'nin güzel bir beyaz rengiyle yapacağız arkadaşlar. Modelimiz iki sıradan oluşan harika güzel bir model. Evet, şöyle orta incelikte bir ip kullanacağım. Şöyle çok kalın değil arkadaşlar, diğer ipler gibi. Orta incelikte bir ip kullanacağım. Şöyle 3,5 milimde şişlerimi kullanacağım arkadaşlar. Hazırsanız modele hep birlikte geçelim. Ben ilmeklerimi takarken arkadaşlar, sizler de henüz kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz çok mutlu olurum sevgili hanımlar. Evet sevgili hanımlar, abone olmak ücretsiz. Beğeni ve yorumlarınızı videomu beğenirseniz, hoşunuza giderse yaparsanız çok sevinirim. Evet, şöyle iki şişimi yan yana tuttum. Hemen ilmek atışlarımı yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Çeyizlik yelek modellerinde kullanabileceğiniz, bebek örgülerinde, yani tüm örgü modellerinde, yeleklerde, şallarda, atkılarda, berelerde kullanabileceğiniz harika bir örgü modeli arkadaşlar. Evet, ilmek sayılarımız 7 ve 7'nin katları artı 4 ilmek. Şöyle 2, 4, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet sevgili hanımlar, şimdi 7 ve 7'nin katlarından oluşan ilmeklerimizi attık. 2, 4, 6, 7, 2, 4, 6, 7. 4 ilmekte tekrar atıyoruz. 2 ilmek modelimi tamamlamak için 2 ilmekte sevgili hanımlar sağda ve solda kullanmak üzere kenar ilmeği. Evet, şimdi 7 ve 7'nin katları ilmeklerimiz. Şöyle artı 4 ilmek arkadaşlar, 2 ilmek modelimize ait. 2 ilmek de sağda ve solda kullanmak üzere kenar ilmekleri. İki model üzerinden bu güzel modeli ben sizlere anlatacağım. İnşallah sevgili hanımlar kolaylıkla sizler de yapacaksınız. Çok kolay, yeni öğrenenler bile rahatlıkla yapabilir. Şöyle arkadaşlar, modelimizi biz arka sırada kuracağız. Şöyle kıvrılma yapmasın diye bir sıra düz örgü örüyorum. Modelimizi arka sırada kuracağız. Şimdi burası ön yüzü olmuş oluyor arkadaşlar. Bu model lastik istemeyen bir model sevgili hanımlar. İsterseniz lastik yapabilirsiniz ama lastik istemiyor bu model. Lastik yapmadan bu modeli yapabilirsiniz. Şöyle düz örgülerimizi örelim. Modelimizi kuralım arkadaşlar. Yeni başlayanlar için, yeni öğrenenler için çok güzel bir model, hem de gösterişli. Şöyle bir sıra düz ördüm arkadaşlar. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. Hemen modelimizi burada kurmaya başlıyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım bakın. Burada iki tane düz yapıyorum. 1, 2. Bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düz ördüm. Şimdi hemen burada sevgili hanımlar bakın. 5 ilmek üzerinden model kuracağız. 1, 2, 3, 4, 5. Şu 5 ilmek üzerinden model kuracağız. Şu birinci ilmek 5 ilmeğin birinci ilmeği ve 5. ilmeği 2 kere dolayacağız. Hemen şimdi bakın 2 düzden sonra 1, 2 aynı ilmeği iki kere örerek iki kere dolamış gibi yaptım arkadaşlar. 3 ters, 1, 2, 3. Tekrar şimdi bakın bir dolama yaptık, 2 kere dolama, 3 ters ördük, 4 ilmek oldu. 5. ilmeğimizde bakın 1, 2, 2 kere ördük. Ara ilmeğimiz olan 2 düz ilmeği örüyoruz. Evet, bir modelimiz bakın bu şekilde. Şimdi ikinci modelimizi kuracağız. Hemen yine 2 düz ilmeği yaptıktan sonra 1, 2, 5 ilmeğin birincisini 2 kere ördüm. Şimdi 3 ilmek, 2, 5 mesela burada bir doladık. Bir de şu hemen 5. ilmekte 2 kere dolayacağız. Aradaki 3 ilmek normal ters. 1, 2, 3. Şimdi 5. ilmeğimizi 1, 2 kere doladık. Şimdi burada yine 2 düz ve kenar ilmeği. Evet, modelimizin birinci sırasını bu şekilde kurmuş olduk. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Modelimizi arka yüzde kurduk arkadaşlar. Hemen ön yüzünde ikinci sırasını yapıyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. 2 tane ters örüyorum bakın. Kenar ilmeğinden sonra 2 ters. Burada 2 kere dolamış olduğum ilmeğim var bakın. Yani 2 kere aynı ilmeği 2 kere ördüğümüz. Bu ilmeğin boyunu uzattım bakın. Bu boyunu uzatmak için o şekilde yaptık. Hemen yanındaki düz ilmeği de alıyorum bakın. Bu iki ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Uzun ilmeği ortaya, ortadakini başa alıyorum. İkisini de düz olarak ördüm. Bakın. Şimdi burada bir tane düz ilmeğimiz var. Bakın arada bir tane düz ilmeği ters ördük. Değiştirdikten sonra bir ilmeği de ters ördük. Şimdi yine burada bakın bir dolama ilmeği, bir düz ilmek var. Hemen düz ilmeğimi aldım. Doladığım ilmeğin de boyunu uzattım. Hemen bu defa arkasından alarak bakın ilmeklerin yerini değiştiriyorum. Ve ikisini de düz olarak örüyorum. Evet, bu şekilde bakın. Şimdi arada iki tersimizi yapıyoruz. 1, 2. Tekrar uzun ilmeği aldım. Bakın boyunu uzattım. Yanındaki düz ilmeği de aldım. Uzun ilmekle düz ilmeğin yerini değiştiriyorum. Uzun ilmeği ortaya alıyorum. Düz ilmeği başa alıyorum. İkisini de düz olarak örüyorum. 1, 2. Buradaki düz ilmeğimizi bir tane ters örüyoruz arada.
Şimdi yine burada bir düz, bir de iki kere örülmüş ilmeğimizin boyunu uzattık. Hemen arkadan ilmeğimi aldım. Uzun ilmeğimi ortaya aldım. İkisini de düz olarak örüyorum bakın. Şimdi yine burada iki tersimi, ara ilmeğimi yaptım ve kenar ilmeği. Evet sevgili hanımlar, bakın modeli bir kez kurmuş olduk. Model ilerledikçe kendini gösteren şahane bir model. Evet, bir kez daha yapalım arkadaşlar, anlaşılır olsun diye. Şimdi ikinci modelin birinci sırasındayız ve arka sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada iki tane öncelikle düz yapıyorum bakın. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmeğim düz. Burada bakın 5 tane ters ilmeğimiz var. 1, 2, 3, 4, 5. Şu birinci ters ilmekle 5. ters ilmeği iki kere dolayarak örüyoruz bu şekilde. Dilerseniz bu şekilde de dolayabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz böyle 1, 2 aynı ilmeği iki kere de örerekten yine iki kere dolamış oluyorsunuz. Arada 3 tane ters örüyorum bakın. 1, 2, 3. Bu ilmeğimizi iki kere dolayarak ters yapmış olduk. Tek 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 olaraktan da 3 tane ters yaptık. Şimdi 5. ilmeğimizi yine 1, 2. Bakın iki kere dolamış olduk. Yani şu şekilde dolama yapmış olduk. İki kere örerek. Aradaki iki düz ilmeğimizi örüyoruz. Bakın şimdi yine burada diğer modelimizin ilk ilmeğini 1, 2, 2 kere ördüm. 1, 2, 3, 3 tersi yaptık. Başta 2 tane, yani 4. ters oluyor. Başta da 2 kere dolayarak yapmıştık. Şimdi 5. tersi de yine 2 kere. 1, 2. 2 düz ilmeğimizi de ördük ve kenar ilmeği. İkinci modelin birinci sırasını bakın bu şekilde kurduk. Şimdi ön yüzdeyiz ve modelimizin ikinci sırasında ve son sırasındayız. Kenar ilmeğimi alıyorum. 2 tane ters örüyorum bakın. Kenar ilmeğimden sonra 2 ters. Şimdi burada ilmeğimin boyunu uzattım. Hemen yanındaki düz ilmeğimi de aldım. Uzattığım ilmeği ortaya alıyorum. Ortadaki ilmeği başa alarak 2 düz örüyorum. Bu şekilde. Bu ortadaki ilmeği bir tane ters örüyorum. Yine burada bakın bir düz ilmeğim, bir uzatma ilmeğim var. İkisini şişime alıyorum. Yönlerini değiştiriyorum. Uzun ilmeği ortaya alıyorum. Bakın bu şekilde. İkisini de düz olarak örüyorum. Bu şekilde. Bakın. İki tane ters.
Tekrar uzun ilmeğin boyunu uzattım. Yanındaki düz ilmeğimi aldım. İkinci modelimi kuruyorum. <clears throat> İlmeklerin yerini değiştirdim. 2 düz ördüm. Ortadaki ilmeğimizi bir tane ters ördüm. Yine burada düz ilmeğimi aldım. İki kere doladığımız ilmeği aldım. İlmeklerin yerlerini değiştiriyoruz. Evet, bu şekilde 1, 2 düz ördük. 2 ters ve kenar ilmeği. Evet sevgili hanımlar, bakın ben modelimi sizlere iki kez anlatmış oldum. Modelim oldukça güzel, şık, gösterişli bir model. Şimdi modelimizin ilerlemiş halinde bir görelim arkadaşlar. Evet, modelimiz oldukça güzel, şık, gösterişli bir model arkadaşlar. Bakın şöyle, inanın harika bir model ortaya çıkacak. Model ilerledikçe kendini gösteriyor arkadaşlar. Bakın modelimiz bu şekilde. Harika bir gelin yeleği, harika bir şal, çeyizlik yeleklerde 10 numara 10 yıldız bir model sevgili hanımlar. Umarım hoşunuza gitmiştir ve beğenmişsinizdir. Ben şöyle büyükçe bir dilim başladım. Sizlere daha güzel, daha hoş, modeli daha iyi görün diye arkadaşlar. Bakın iki sırada şahane bir model sevgili hanımlar. Evet, ister kendinize, ister çeyizlere, ister günlük kullanmada, ister gezmeliklerde. Harika bir model arkadaşlar. Evet. Umarım hoşunuza gitmiştir ve beğenmişsinizdir. Modelimizin arkası da bu şekilde. Bakın. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Güzel bir örgü eğitim çalışması olduğunu düşünüyorum. Güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Eğer sizlerin de hoşunuza gittiyse bu güzel model, arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle bu güzel modeli paylaşırsınız arkadaşlar. Ki daha çok kitleye ulaşsın. Daha çok kişilere faydalı olsun. Evet, modelimiz bugün böyleydi arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Yakadan başlamalı yeleklerde, bebek örgülerinde, bayan yelek modellerinde, yani aklınıza gelebilecek tüm örgülerde, bebek battaniyelerinden tutun, bebek pantolonlarına, bebek hırkalarına, yeleklerine, anne kız takımlarında, yani çeyizliklerde, her yerde kullanabileceğiniz çok amaçlı, çok güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Evet, yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere. Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.